İstiyoruz ki ilk ve ortaokullar yüzme bilmeden mezun olmasınlar. Sizin de bir projeniz var. İlkokulda bütün her çocuklar lisans çıkarsın istiyorsunuz. Birlikte beraberce hem bakanlığımız hem bizler hem sizlerin desteğiyle bu bölgede spor yapmayan genç kalmasın istiyoruz. Yeni eserlerle beraber bugünkü havuzumuz ilçemize, mahallemize, bölgemize hayırlar getirmesini temenni ediyoruz.
Ben bugünkü programlarımızın, açılışlarımızın, yeni projelerimizin Eyüp Sultan'ımız için, İstanbul'umuz için hayırlı olmasını diliyorum. İşte az önce Osmanlı Parkı'ndaydık. Tenisten basketbola, basketboldan jimnastiğe, okçuluğa pek çok alanda hizmet veren bir alan. Hakikaten Eyüp Sultan'ın değerli halkının bu anlamdaki spora olan sevgisini, ilgisini görmek bizleri ayrı bir sevince boğdu ve dedik ki o parkın bu anlamdaki misyonunu daha da güçlendirelim. Erişilebilirliğini artıralım, kapasitesini büyütelim ve inşallah en kısa zamanda on farklı spor alanından, yeni salonlardan oluşan bir alanı Osmanlı Parkı'mıza, o bölgemize kazandıracağız. Hayırlı olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.